İstanbul'da bir soyguncu penceresini açık bulduğu bir eve tırmandı. Bir kişinin de yardımıyla tırmandı, girdi. Tam işte evin içinde soygununu tamamlamak üzereydi ki telefon alarmı çaldı. Alarm çalınca ev sahibi uyandı. Uyanmasıyla hırsızla ev sahibi karşı karşıya geldi. Sonrası şu. Hırsız alarmı çalan telefonu da alıp kaçtı.
Gündüz ortası pencere açık. Yani bu nasıl cesaret biz anlamış değiliz hala.
Adamın bir tanesi maymun gibi çıkıyor, Tarzan gibi atlıyor.
Cerrahi maske taktılar, şapka ve kapüşonla yüzlerini gizlediler. Biri destek olurken öbürü tırmandı. Bağcılar'da bir eve giren hırsızın soygunu ev sahibi uyanınca yarım kaldı.
İki hırsız işte bu sokağa girdi. Sabahın erken saatleriydi. İlk önce keşif yaptılar. Ardından bir dairenin penceresinin açık olduğunu görünce hemen harekete geçtiler.
Etrafı kolaçan ettiler. Hırsızlardan biri yanındakinin yardımıyla pencereye tırmandı, içeri girdi. Diğeri dikkat çekmemek için uzaklaştı.
Hırsızlardan biri eve girdi ancak hesaba katmadığı bir şey vardı. Tam soyguna başladığı anda ev sahibinin cep telefonundaki alarm çaldı. Hırsızla ev sahibi göz göze geldi.
Ev sahibi o arada da telefonu kurmuş, işe gidecek. Telefon çalınca bakıyor telefonun elinde.
Saat 7'ye alarm kurmuşlar. Bekar evi 4 kişi kalıyor. O esnada alarm çalıyor, hırsızı görüyor, bağırış çağırış.
Panikleyen soyguncu evdekiler uyanınca kaçmak istedi. Eve girdiği pencereden park halindeki aracın üzerine atladı, arabanın tavanı çöktü.
Buradan atlıyor arabanın üstüne, araba pert etti. Buraya yuvarlanıyor tam şu noktaya. Buradan kaçtılar.
Kaçan soyguncu evden 15 bin lira değerinde iki telefonu da yanında götürerek kayıplara karıştı. Aldığı telefonlar arasında alarmı çalan da vardı.
Soygun işte bu dairede gerçekleşti. Ev sahipleri şu anda evde bulunmuyor ancak evin penceresi yine açık bırakılmış.
Mahalleli muhitlerinde sık sık benzer hırsızlıklar olduğunu söylüyor.
Hiç eksik olmuyor. Çok var. Allah sonumuzu hayretsin ya.
Bu kaçıncı oldu böyle. Allah hidayet versin. Ne diyelim ki yani onlar öyle.